Herkese merhaba. Bugün yine önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Herkes için temiz su ve sanitasyona erişim. Yani sürdürülebilir kalkınma amacı 6. Elimizdeki kaynak da tam bu konuya odaklanan akademik bir çalışma. Özellikle su kıtlığının arttığı bu dönemde hedefe ulaşmanın neden bu kadar zor olduğunu inceliyor. İlk bakışta hani belki basit görünüyor olabilir. Musluk tak, tuvalet yap, bitti gibi. Ama işin aslı pek öyle değil. Mesele sadece erişim değil. Asıl kritik nokta güvenli, sürekli ve kaliteli erişimi sağlamak. Kaynakta ilginç bir detay var. Önceki Milenyum Kalkınma Hedefleri döneminde kağıt üzerinde sanki bayağı bir ilerleme varmış gibi görünmüş.
Evet ama o ilerleme biraz, nasıl desem, yanıltıcı olabiliyor.
Aynen öyle. Çünkü işin içine suyun kalitesi girince durum değişiyor. Kalite yeterince ölçülmemiş.
Ama hiç de güvenli olmayan kaynakları kullanmak zorunda kalmış.
Gelin şimdi bu çalışmanın bulgularına biraz daha yakından bakalım. Gerçek durum ne? Neden yol almak bu kadar zor? Ve hani tüm bunlar bizim için ne ifade ediyor? MKH dönemi bittiğinde bile düşünün, 663 milyon insanın hala temel düzeyde bile iyileştirilmiş içme suyuna erişimi yokmuş. Sanitasyon, yani tuvalet ve atık su yönetimi tarafı daha da vahim. 2,1 milyar insan güvenli yönetilen hizmetlerden mahrum. Ama asıl düşündürücü olan
Kesinlikle o iyileştirilmiş tanımının kendisi çok yetersiz kalmış. Kaynaklara göre 2012 gibi yakın bir tarihte bile dünya genelinde en az 1,8 milyar insan dışkıyla kirlenmiş su kullanıyormuş. Yani fekal kontaminasyon dediğimiz şey, bu korkunç bir rakam. İşte sürdürülebilir kalkınma amaçları yani SK'lar bu yüzden çıtayı yükseltti ve güvenli yönetilen su hedefini koydu ortaya. Bunun anlamı da şu, su sadece var olmayacak, aynı zamanda kullanıldığı yerde olacak, yani evde veya çok yakınında, ihtiyaç duyulduğu anda akacak ve en önemlisi kimyasal ve dışkısal kirlilikten arınmış olacak. Sanitasyon için de benzer bir durum geçerli. Sadece tuvalet olması yetmiyor, başka evlerle paylaşılmayacak ve atıklar güvenli bir şekilde hani doğaya karışmadan bertaraf edilecek.
kaynaktaki haritada bu kirlilik meselesini çok net gösteriyor aslında. Şekil 1'de. Özellikle Asya, Afrika, Latin Amerika. Buralardaki nehirlerde dışkı kaynaklı kirlilik göstergeleri, yani fekal koliform seviyeleri çok yüksek.
Evet, bu da atık su yönetiminin küresel olarak ne kadar yetersiz kaldığının bir kanıtı gibi. Bölgesel farklar da tabii çok büyük. Mesela Sahra altı Afrika'da, özellikle kırsalda durum hala çok kötü. Angola gibi ülkelerde oran %30'larda kalabiliyor.
Kentlerdeki sanitasyonsa ülkeden ülkeye acayip değişiyor. Ama ortak sorun genelde finansman, para yok.
Peki Latin Amerika, orada daha iyi mi durum?
Şöyle, kentsel erişim fena değil, %90'lara ulaşmış durumda ama orada da suyun kalitesi, kesintisiz akması, bunlar ciddi problem. Kırsal bölgeler yine geride kalıyor maalesef. Hatta şey bile var, hani şaşırtıcı belki ama gelişmiş ülkelerde bile sorunlar yaşanıyor. Kanada'daki yerli halklar mesela ya da ABD'deki bazı düşük gelirli bölgeler, kabile toprakları. Buralarda da temiz suya erişim ciddi bir sorun olabiliyor.
Bu gerçekten sorunun ne kadar yaygın ve katmanlı olduğunu gösteriyor. Peki neden bu kadar zor? Yani bu hedeflere ulaşmak neden bu kadar meşakkatli? Engeller ne?
Kaynaklar birkaç temel noktaya işaret ediyor. Birincisi tabii ki altyapı. Yeterli yatırım yok. İkincisi yönetişim. Yani işin yönetim kısmı zayıf. Kurumlar arası koordinasyon yok. Karar alma süreçleri sıkıntılı. Üçüncüsü kronik bir finansman eksikliği var. Para bulmak zor, bulunan parayı da etkin kullanmak, takip etmek ayrı bir dert. Dördüncü olarak da veri meselesi. Güvenilir, güncel veri bulmak çok zor. Bu da eskalar için bile hani başlangıç noktasını belirlemeyi zorlaştırıyor. Nereden başladığımızı tam bilemiyoruz. Bir de geçmişteki bazı yaklaşımlar var. Mesela entegre su kaynakları yönetimi gibi. Hani suyu havza bazında yönetelim falan denmiş.
Evet, IWRM.
Aynen. İşte o modelin de sahada bekleneni tam veremediği söyleniyor. Belki uygulaması zor, belki yerel koşullara uymuyor, bilemiyorum. Bütün bunların üstüne bir de ne ekleniyor? İklim değişikliği. Kuraklıklar, seller ve tabii hızlı, plansız kentleşme, bunlar da durumu iyice zorlaştırıyor. Şunu da unutmamak lazım ama su meselesi sadece SKA 6 değil. Yani temiz su ve sanitasyon dediğimiz şey, sağlıkla doğrudan ilgili SKA 3, yoksullukla mücadeleyle ilgili SKA 1, gıda güvencesiyle SKA 2, hatta enerjiyle bile SK7 doğrudan bağlantılı. Yani biri aksayınca diğerleri de etkileniyor. Zincirleme bir etki var.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani özetlersek herkes için güvenli su ve sanitasyon hedefi öyle sadece boru döşeyelim, arıtma tesisi yapalım demekle olmuyor. Çok daha fazlası lazım. Güvenilir veri, daha iyi bir yönetim anlayışı, şeffaflık, katılım, akıllı ve sürdürülebilir finansman modelleri ve belki de en önemlisi hani geçmişteki hatalardan ders çıkarıp daha yenilikçi çözümler bulma isteği, iradesi gerekiyor.
Kesinlikle. Kaynakların da vurguladığı gibi su sadece temel bir ihtiyaç değil, diğer tüm kalkınma hedeflerini mümkün kılan anahtar bir altyapı aslında.
Etkin ve adil bir su yönetimi olmadan ne küresel refahtan ne de gezegenin sürdürülebilirliğinden bahsedebiliriz. Bu kadar net.
Peki o zaman bu derinlemesine bakışın sonunda size bir soruyla veda edelim diyorum. Şöyle bir düşünün. Kaynaklarda okuduğumuz, konuştuğumuz tüm bu devasal zorlukları, kısıtlamaları düşününce, sizce herkes için gerçekten güvenli suya ve sanitasyona ulaşma yolunda en büyük farkı yaratabilecek, hani o kritik tek bir değişiklik ne olabilir? Bu teknolojik bir atılım mıdır? Yeni bir finansman modeli midir? Yoksa yönetim anlayışında köklü bir değişiklik midir? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.